Ve bazıları onları çılgın bulsa da biz deha olarak görürüz. Çünkü dünyayı değiştirebileceğine inanacak kadar çılgın olanlar onu değiştirenlerdir.
We are now the commodity. But we were so in love with the gift of this free connectivity that no one bothered to read the terms and conditions.
Günümüzde akıllı telefonlar ve internete bağlı eşyalar sayesinde film izlemek, yürümek, uyumak, araba kullanmak, konuşmak, yazmak gibi neredeyse her eylem veri üretiyor. Üretilen bu verilerin büyük veri merkezlerinde toplanmasıyla oluşan veri yığınlarına büyük veri deniyor. Yapay zeka için en sık kullanılan yöntemlerden olan makine öğrenmesinin etkili olabilmesi için veriye, hatta çok fazla veriye ihtiyaç var. Ve veri olmadan yapay zekanın geliştirilmesi çok zor. Örneğin Tesla'nın otonom sürüş konusunda Google gibi dev bilişim firmalarına göre en büyük avantajının bugüne kadar sattığı ve sürekli internete bağlı otomobillerden topladığı devasa sürüş verisi olduğu söyleniyor. The Economist dergisinin deyimiyle dünyanın en değerli kaynağı artık petrol değil, veri. Dünyada üretilen verinin yüzde doksanı son beş yılda üretildi. Bu bağlamda değerlendirildiğinde veriye ulaşmak ve bu veriyi işleyecek yapay zekaya sahip olmak ticari işletmeler ve hükümetler için öncelikli hale gelmiş durumda. Daha önce örnek verdiğimiz el yazısıyla yazılmış A harfini tanıyan bir yazılım geliştirebilmek için farklı şekillerde yazılmış çok sayıda A harfine ihtiyaç var. Bu veri olmadan geliştirdiğimiz bir yazılım birazcık farklı yazılmış bir A harfini tanımayacaktır. İnternetin yaygınlaşması ve veri depolama donanımlarının ucuzlaması devasa veri yığınlarının oluşmasını sağladı. Bunun yanı sıra bu verilere erişen kurum ve kuruluşlara da büyük rekabet avantajı sağladı. Artık tüm bu aktörler daha fazla veriye ulaşmak ve bu veriyi işleyecek yapay zeka yazılımlarına sahip olmak istiyor. Peki Big Data'nın yani büyük verinin kullanım alanları nelerdir? Her alanda kendine yer bulan Big Data'nın kullanım alanını sınırlamak çok mümkün gözükmüyor. Tüketici davranışını izlemek isteyen satıcılar, yaratıcı trendler oluşturmak isteyen yeni şirketler, mevcut durumu açıklamaya çalışan araştırmacılar veya girişimciler olmak üzere birçok kişi ve kuruluş Big Data'yı kullanmaktadır.
Büyük veriyi kullanan kurum ve kuruluşlar bu teknolojinin sağladığı olumlu katkıları kısa sürede görüyorlar. Araştırmalara göre büyük veriyi kullanan şirketler yüzde elli daha fazla kazanç elde etmiş, pazar araştırmalarında yüzde kırk bir daha etkili olmuş, reklam harcamaları yüzde otuz yedi azalmış ve sosyal medya kullanımında yüzde otuz yedi gibi yüksek oranlarda daha başarılı olmuşlardır. Veriler dünyamızı ve yaşam tarzımızı daha önce görülmemiş oranda etkilemektedir. Hal böyle olunca bu verilerin doğru bir şekilde kullanılması hem topluma hem de ticari organizasyonlara fayda sağlamaktadır. Suçların önlenmesi, doğal ve insan kaynaklı felaketlerin tahmin edilmesi ve sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesinde büyük verinin kullanılması büyük katkı sağlamaktadır. Büyük verinin bu sektörlerde kullanımının artması sayesinde belki de televizyonlarda gördüğümüz o acı haberleri daha az görürüz. Bugünün şartlarıyla veriler doğru işlendiği zaman getireceği faydayı ve kazancı düşününce gelişen teknolojiyle birlikte ilerleyen süreçte gayet olumlu gelişmelerle karşılaşacağımız hiç şüphesiz. Fakat bir başka açıdan bakınca verilerin gizlilik ve güvenlik sorunu oluşturabileceğine dair tartışmalar da var. Bizler bu verileri bu şirketlere, devletlere verirken tüm mahremiyetimizi de vermiş oluyoruz. Ve dolayısıyla devletlerin bu verilere sahip olması artık bir güç belirtisi olarak kabul ediliyor. Büyük veri uzun ve sonu olmayan bir yol. Bireysel mahremiyetimizde bu yolda en büyük önem arz eden ve dikkatli olmamız gereken konulardan biri. Geçtiğimiz günlerde karşımıza çıkan, kimimizin uykulu uykulu kabul ettiği, kimimizin farklı alternatiflere yöneldiği WhatsApp sözleşmesi de bu konunun günümüzde ne kadar ciddi ve önemli olduğunun göstergesi. Eee ne demiş şair? If you don't pay the product, you are the product. Bir ürüne para vermiyorsanız, ürün sizsiniz.
Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night?
Um, <laughs> uh, no.
If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged?
Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here.